Kapattım. Hemen bir su bardağı şöyle su vereceğim. Hepsini çiğden koyduğumuz için çok su kullanmayacağım. Bir miktar da tekrar şu kadar bir salça kullanıp bunu güzelce ezip tenceremin altına vereceğim. Ve en az bir kırk beş dakika bu şekilde pişireceğim. Bütün e, her şeyimiz çiğden olduğu için suyunu kendi salacaktır. Toplamda on beş dakikanızı bile almayacak. Çiğden, çiğ etten yapılan dolmalar pişmişe göre daha güzel ve lezzetli oluyor. Denemenizi tavsiye ederim. Hemen kapağını kapatıyorum. Kaynayınca kısık ateşte pişireceğim. Biberimi kaynadıktan sonra kırk beş dakikam doldu. Hemen açıyorum kapağını. Şöyle üzerine domatesini alıp kontrol edebilirsiniz pişip pişmediğini. Evet.